Hepinize selam. Bu video çok güzel video olacak. Bakın buraya ne görüyorsunuz? Yeni açılmış sıfır bir hesap. Ama takipçisine bakın sadece. 9956 takipçi. Peki bunu nasıl yaptım? Yani sıfır açılmış bir hesabınıza ya da daha önce açtığınız bir Instagram hesabınıza nasıl bir anda bu kadar takipçi satın alabilirsiniz? Bu videoda onu anlatacağım size. Bu video çok kıymetli. O yüzden iyi dinleyin. Şimdi videoya başlamadan önce bir iki sorunuzu yanıtlayıp başlayacağım. 1. Instagram'da takipçi almak hesabımızı olumsuz etkiler mi? Arkadaşlar, Instagram'da bot takipçi almak hesabınızı olumsuz etkiler. Ama biz bot takipçi almayacağız. Gerçek takipçi alacağız. Bu bir. İkincisi, Instagram'da takipçi aldığınızda şöyle bir etki yaratıyor size. Halihazırda takipçiniz olduğu için Instagram yeni insanların karşısına sizi çok çıkartmayabiliyor. Bunun için bu videoda göreceğiniz 2-3 taktiği uyguluyorum ben. İşletme hesaplarına reklam danışmanlığı veriyorum ben ve bu şekilde çok hızlı yükseltiyoruz hesapları. Şimdi bu videoda anlatacağım yöntemle kendi işletme hesabınızı ya da kişisel hesabınızı çok hızlı bir şekilde yükseltebilirsiniz. Ne yapıyoruz? Adım adım geçiyorum. 1. İlk başta takipçi satın alıyoruz. 10.000 kadar. 2. Yorum ve izlenme satın alacağız. Daha buna izlenme için videolar atmadım. Birazdan yüklemeye başlayacağım. 3 ve en önemlisi arkadaşlar, takipçileri satın aldık. İzlenmeleri satın aldık. Bunları nasıl yapacağınızı anlatacağım zaten birazdan. Üçüncüsü ise Instagram'a reklam çıkacağız. Direkt Instagram'ın içinden reklam çıkacağız. Tamam mı? Şimdi nasıl takipçi alacağınızı iki yola göstereceğim. Bir, gördüğünüz gibi telefondan, ikincisi ise bilgisayardan göstereceğim. Şimdi ilk başta telefondan gösteriyorum. Şöyle Google'a moderntakipçi.com yazıyoruz ya da modern takipçi yazıyoruz. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Bakın burada kullanıcı adı ve şifre istiyor bizden. Burada istenen kullanıcı adı ve şifre Instagram hesabınızın değil arkadaşlar. Bunun için ilk başta sitede hesap oluşturmanız gerekiyor. Nasıl hesap oluşturacaksınız? Sol alttan kayıt ola tıklıyoruz. Böyle bir sayfa açıldı. Burada adınızı, soyadınızı, yeni oluşturacağınız şifreleri girip kayıt olabiliyorsunuz. Sonra geldik ana ekrana tekrar. Kayıt olduktan sonra kayıt olurken girdiğiniz kullanıcı adınızı ve şifrenizi buraya giriyorsunuz. Evet, hesaba giriş yaptık. Şu an Modern Takipçi sitesinin içindeyim. Ben bakiye yükledim ama siz ilk hesabı açtığınızda tabii ki de bakiyeniz olmayacak. Bakiye eklemek için şu sol alttan para ekleye tıklıyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Burada birkaç opsiyon var arkadaşlar. Manuel havalede şöyle işliyor. Manuel havaleyi seçtikten sonra şuna tıklıyorsunuz. Buradaki hesap bilgilerini sonra bu şekilde ödeme bildirimi yapa tıklıyorsunuz ve buradan ödemeyi seçerek ödeme bildirimini yapıyorsunuz. Eğer banka kartı ya da havaleyle ödemek isterseniz de buradan örneğin kredi kartını seçtik. Telefon numaramızı yazdık. Güvenli ödeme yapa tıklıyoruz. Burada PayTR'ın sitesi açılıyor. PayTR şu an Türkiye'de kullanılan BTK onaylı bir tane ödeme kuruluşu. Tamamen güvenli olarak hesap bilgilerinizi, kart bilgilerinizi site sahibiyle kesinlikle paylaşmadan, yani buradaki girdiğiniz bilgiler modern takipçiye hiçbir şekilde ulaşmıyor. Güvenli bir şekilde ödeme yapabiliyorsunuz. Burada da kartınızın adını, soyadını, karttaki numarayı, kartın son ödeme tarihini ve CVV'yi girdikten sonra ödeme yapa tıklıyorsunuz. Kartla yüklediğinizde hemen yansıyor. Havalede bir dakika, manuel havalede de yarım saatte yansıyor. Şimdi bakiye yüklediğinizi varsayıyorum. Şimdi ne yapacaksınız onu da göstereyim. Yeni siparişe tıklıyoruz. Ana sayfaya geldik. Kategorimiz var. Bakın burada önerilen kaliteli servislerde kalabilirsiniz.
Alt taraftan şöyle çıkıyorsunuz. Türk kadın takipçi var. Şu an bu sitedeki en kaliteli takipçiler bunlar Türk takipçi için. Bunu seçiyoruz. Böyle alt tarafa indik. Link yazıyor. Buradaki link yazısına Instagram kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Örneğin benimki neydi? Tarih nokta videolar idi. Miktar kısmına da kaç takipçi istediğinizi yazıyorsunuz. Örneğin 2000 yazdım. 2000 takipçi kaç liraymış? 169 TL'ymiş, gördünüz mü? 169 TL 2000 takipçi alıyoruz. Ya da istersek farklı takipçi seçenekleri de var. Türk takipçi almak istemiyorsunuz. Yabancı takipçi galiba daha ucuzdu, bakayım. Diyelim yabancı takipçi almak istiyorsunuz. Aynı şekilde link kısmına kullanıcı adınızı yazıyorsunuz ya da direkt Instagram sayfa linkinizi yazıyorsunuz. Miktarda ne kadar takipçi istiyorsanız onu yazıp sipariş vere tıklıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Sipariş verdiğinizde şurada menüden siparişlere tıkladığımızda otomatik olarak siparişler açılıyor. Bakın burada şu ana kadar yaptığım tüm siparişleri görüyorsunuz. İstediğim bir taneye tıkladım. Detaylarını da burada açıyor bizi. Tabii ben burayı blurlayacağım mecbur. Tamam mıyız? Telefondan takipçi almayı gösterdim. Şimdi aynısını bilgisayardan da göstereceğim size diyeceğim de çok bir fark yok arkadaşlar ya. Bilgisayardan göstermesem mi? Neyse, bilgisayardan göstermeyi şöyle yapalım. Daha büyük ekran belki daha iyi olur. Şöyle ekran kaydını da başlatayım. Kategorilerden önerilen kaliteli servisleri seçiyorum. Servis No'dan istediğimiz hangi servis onu seçiyoruz. Türk takipçi alacaksanız ama neyi seçiyoruz? Türk kadın takipçiyi seçiyoruz. En iyisi bu çünkü. Eğer yabancı takipçi alacaksanız da bu ikisi gayet iyi. Ben denedim diğer hesaplarda bayağı başarılı sonuçlar çıkartıyor. Örneğin Türk kadın takipçiyi seçiyoruz. Aşağı indik. Linkimizi, miktarımızı yazdık. Sipariş vere tıkladık. Umarım çok iyi anlamışsınızdır. Anlamadığınız herhangi bir nokta varsa yorum atabilirsiniz. Ben size severek yardımcı olacağım. Bunun haricinde sipariş vere tıkladığında yarım saat içinde takipçiler gelmeye başlıyor. Ben siteyle konuştum mesela ne kadar gecikebiliyor diye. Maksimum 3 saat içinde gelir dediler. Ama ben bugüne kadar hiç 3 saat görmedim. Maksimum yarım saatte takipçiler hesaplara gitmeye başlıyor. Evet, bu video bu kadardı. Ne zamandır bu konuda da bir video çekmek istiyordum. Tamamlamış olduk. Güzel oldu. Kendinize çok iyi bakın. Yorumunuz varsa arkadaşlar belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince nasıl takipçi alacağınızı anlatmaya çalıştım. Siz de bu videoyu likelayıp yorum atarsanız benim için çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.